Merhaba arkadaşlar. Bugün yani artık babam YouTuber olmak istemiyor arkadaşlar. Gerçeği söyleyeceğim. Babam YouTuber olmak istemiyor. Babam herkese kendi tanıtmayı istemiyor. O yüzden artık boşuna uğraşmayın. Round 2 olmayacak arkadaşlar. Sizlerden çok çok özür dilerim. Oynaya basıyoruz. Kaldı yani artık böyle kaldı. Artık devam ettirmeye çalışacağız. Başlayalım. Uf. En sevmediğim tarafı. Aha. Burası neresi? Aha, burası bizdenmiş. Arkadaşlar işaret olmadı diyor, bekleyin. Heh. Şuracık durursa olur. Şunu öldürün. Al sana. Ölsün o. Öldü arkadaşlar o. Ah, ölmemiş. Arkadaşlar öldü. Olamaz. Arkadaşlar annem şey yapıyor. Bulaşık yıkıyor o yüzden. Şunu öldürmeli. Şu El Primo ölmeli. Şu El Primo ölmeli arkadaşlar. Heh. Gitmiyor ki arkadaşlar, internet bağlantısı yok diyor. Şu da ölsün bir ya. Ama bu onlarınki 9 tane. Şunu öldürmeliyim. Şunları öldürmeliyiz arkadaşlar. Ayrıca onlar ya Kuku'ydan elmas almalı ya da bizi öldürmeliler kazanmaları için. O El Primo ölecek. Bir de Oros ölecek. Çünkü bunlar El Primo'ya benzer insanlar. Benden uzaklaş. Benden sen de uzaklaş. Oros'u da öldürmeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu El Primo da ölmeli. Heh, arkadaşlar kazandık. <gasps> Arkadaşlar yıldız oyuncu olduk. Ling ling. Ne çok hızlı. Yine etkinliklerimiz. Yine etkinlik. Sadece bu. Boş alan. Bir tane sandık.
Hadi. Haydi bismillah. Hadi be. Ay arkadaş yükseltebiliyoruz. Bekleyin ben şunu yükselteyim. Yuppi level 2 olduk. Oynayalım. Arkadaşlar eskiden altta hep yazı çıkardı. Bildiğiniz gibi. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar bundan sonra da çok güçlü karakterlerle oynayamayacağım. Çünkü tabletim bozuldu. Babam da bütün içindeki oyunları sildi. Tamir etmek için tek yolumuz buydu. Yani artık böyle çok güçlü şeyler olmayacak karakterler. Zaten çok çok özür dileriz. Ancak bu olmalıydı. Silmeliydik. Zaten oyun önemli değil ki. Ben sadece geleceğim öyle ilerlesin diye bu mesleği seçtim. Yoksa çocuk dediğin YouTuber mı olurmuş? Arkadaşlar değil mi? Ay be öldüm arkadaşlar. Sakın ölmeyin. Ölme ölme. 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 Ay iki tane aynısı var. Ölsün şöyle bir ya. Ölsün şöyle bir ya. Şunlar da ölsün hep. Ha o zaman kaç. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Sen niye bulaşıyorsun ki onlara şimdi? Şimdi arkadaşlar şurada ölsün. Hadi hadi hadi. Ben yine yıldızlı oyuncu olacağım. Bundan çok eminim. Hayır. Şimdi kaç. Oradan kaç. Öldü mü? Herkes saldırsın onlara. Çünkü o beni korumalısınız. Arkadaşlar kazandık. Aa, bu sefer yıldız oyuncu olamadık. Uğur 2'de olduk. Zafer rütbe atlama. Şimdi arkadaşlar şu büyük kutuyu açalım bir. Ağlamıyorum. Nita Nita.
Nita! Nita'yı aldık. Savaşçılar. Yeni. Seç. Ücretsiz. Ücretsiz bir kutu. Haydi bismillah. Hadi be. Rozet paketi. O neymiş? Aa. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bekleyin ama şu büyük kutuyu da açalım sizin için. Arkadaşlar şimdi o Nita'yı yükseltelim. Heh. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.